Kırıkkale Üniversitesi Rafineri ve Petrokimya Bölümü ikinci öğrenim iki yüz yirmi yedi yüz elli dört sıfır elli iki nolu öğrenciniz hocam. İsmim Ömer Aktaş. Drive'a bir Excel, Word ve Microsoft hesabı, Microsoft programı yükleme ödevini takdim ediyorum hocam. Hocam buradan Drive'ı zaten açmıştım. Yeni diyorum hocam. Dosya yükleme. Tüm dosyaları göster. Hocam bu üçünü seçiyorum. Aç diyorum hocam. Olduğu gibi yüklüyoruz hocam. Evet, yüklendi hocam bu üçü. Tekrar yenileyince hocam bunları buraya yüklendiğini görüyoruz. Hocam bunu paylaşıyorum. Ben Recep arkadaşımla paylaşıyorum. Gönder diyoruz hocam. Yine de paylaş. Hocam paylaşıldı. Ödevimi takdim ettim. İyi çalışmalar, iyi günler dilerim.